Selam millet. Ne yapıyorsunuz? Vallahi ben bileklik satmaya çalışıyorum. Şöyle bir tezgah kurdum. Bir haftadır Kosova'dayım. İşte nerede o gezinler, nerede o bileklik satanlar? Buradayız. Aynı devam. İşte bir hafta oldu geleli. Bir haftadır tezgah açıyorum, bileklik satıyorum. Ya işler nasıl derseniz işte günde 10 euro, 15 euro, 20 euro. Yani en fazla 20'yi gördüm şu anda. O aralar değişiyor. İşte hostelde kalıyordum. Günlük 8 euroydu hostel. Şu an hostele ücret ödemiyorum. Workaway yapıyorum. Boş zamanımda bileklik satıyorum. Ya bunu hostel nedir? Hostelde nasıl çalışılır, workaway yapılır? Bunun hakkında bir başka video daha çekeceğim. Ya şimdi bu videomuzda bileklik nasıl satılır? Para kazanılır mı bileklikten? Yani günlük ihtiyacınız gider mi? Bunları anlatacağım. Valla normalde çalışma hani şey olmazsa hostele falan ücret öderseniz yani günlük burada 15-20 euro kazandığınız zaman yani en az 15 euro kazansanız bunun 8 eurosunu hostele veriyorsunuz. Mesela sigara kullansanız sigara 2 euro. 2 euro da ona gitse 10 euro. Yaklaşık 3-4 euroya da karnınızı 2 öğün rahat doyurursunuz. Yani 14-15 euro günlük gideriniz var. Yani günlük bu kadar bir para çıkarmanız lazım. Şu an yani Kasım ayı, kış. O yüzden hani işler biraz zayıf. Ama yine de böyle işlek bir caddedeyim yani. Bu caddede bayağı işlek. Yani o yönden iyi. İşte bilekliklerimi de göstereyim size. Bakın şöyle bilekliklerim var. Kolye falan getirdim. Şöyle de bir yazı yazdım. İşte dünya turu yapıyorum, beni destekle. İşte 2 euro olmazsa, 2 euro olmazsa arkadaşlar 1 eurodan 1,5 eurodan satıyorum. Çünkü burada 2 euro gerçekten iyi para. Yani 2 euroya gitseniz güzelce karnınızı doyurabilirsiniz burada. Ya burası nasıl? Eski Türkiye gibi para değerli. İşte ürünler ucuz. Bir markete girseniz böyle 5 euro ile markete girseniz 5 euro ile bir poşet ürün alır çıkarsınız yani. Bir lokantaya girseniz 1-2 euroya karnınızı doyuruyorsunuz. Yani öyle işte bileklik satmaya çalışıyorum. Hostelde de keyfim iyi. Şimdi satabildiğim sürece size de videosunu göstereceğim. Yani insanlar alırken çekebilirsem onu çekeceğim size de. Yani hava şu an bugün güneşli. Şöyle işlek bir cadde burası. Güzel.
Yani deniyoruz. Bakalım yani işte bu gezginler nasıl yapıyor bu işi diye. Hani merak edenleriniz varsa böyle yapıyoruz yani. Çıkıp geliyoruz. Yani yanımızda bileklik, kendimiz de ördüğümüz de oluyor. İşte böyle boncuk şeklinde yaptığımız da oluyor. Nasıl denk getirirsek. Yani ne satmaya isterseniz onu, yani kitap ayracı, başka şeyler. Yani ne isterseniz satabilirsiniz. Aa, biri baktı şu anda da gitti. Ya işte insanları bir de ağzınız laf yapıyorsa böyle yoldan insanları tezgahınıza çevirebilirseniz daha çok satış yaparsınız. Neyse ben yaptıkça, hani müşteri geldikçe çekmeye çalışacağım. Tekrardan açarım kamerayı. Şu an abinin biri geldi. İnceliyor. Bakıyor. Yani böyle arkadaşlar, insanların dikkatini çekerse alabiliyorlar. Neyse açarım şimdi bir daha. Biri geldiği zaman asla boş çevirmeyeceksiniz. Yani satış yapmanız lazım ya. Adamı hani nasıl desem ikna edeceksiniz. Bak abi 2 euro. Bu ne demek? 18-20 lira para demek. Yani bugün şefteyi yaptık şimdi. Şu an 18, şu an 2 euro var. Bakalım akşama kaç yapacağız. 2 euro daha yaptık. 2 euro daha yaptım. 2 euro. Bir tane aile geldi arkadaşlar. 2 euro da oradan kopardık. Yaptı 4 euro. Yani 40 lira. Hadi bakalım devam ediyoruz. Arkadaşlar videonun şansına mıdır nedir? 6 euroda kaldık. Az önce adamın biri geldi. O da 2 euroluk aldı. Etti 6 euro. 6 euroda kaldık. Bakalım. Ne yapacağız? Hava da kararıyor. Akşam olmak üzere. Yani bir saatin falan var havanın kararmasına. Bakalım 10 falan yapsam bugünlük idare edeceğiz. Neyse biri gelirse yine açarım. Arkadaşlar şimdi bir aile daha geldi. 2 euro da oradan kopardık. Toplam 800 euro oldu. Ya bugün 10'a tamamlayabilirsem tamamlayacağım. Olmazsa bugün 8'de kapatacağız galiba. Bakalım. Arkadaşlar şimdi bakın şuradaki kızları aldı. İki tane de Türk abi gelmişti. Bir tane Türk abi 5 euro attı. Kızlar da 2 euro attı. 7 euro daha kazandım. Ne yapar? 13 falan iyi. Bugün de iyi 13 falan yaptık. Doğrulttuk gömleği ya. İyi, videonun şansına son az gitmeden önce.
Neyse, büyük ihtimal kapatırım artık tezgahı. Bugünü de 13 euro ile kapatıyoruz. Satıştan sonra hostele geldim. Burası mutfağımız, yemek yaptım. Bakın şimdi size yemekleri ve fiyatları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar böyle bir brokolimiz var. Haşladık. Brokoli bu kadar. 1 euro bu. 1 euroya onu aldık. Şimdi böyle bir tavuğumuz var. Butlar. Bayağı var bu da ya. Ne kadar? 2 euroya aldık bunu da ama bayağı var yani. Rahat 2-3 kişi rahat doyacağız bununla şimdi. Ondan sonra şöyle bir pirinç pilavımız var. Pilav da güzel olmuş. Bizim Brezilyalı arkadaş var. O böyle makarnalı fasulye var içinde. Ondan sonra bezelye var. Havuç falan var. Yani sebzeli böyle değişik bir şey yaptı. Fasulye de var içinde ama. Yani böyle yemeğimiz var. İşte böyle arkadaş bana bir şehir anlat baba diye oradan o da video editliyor. İşte burada yemeğimizi yiyeceğiz birazdan. Şimdi size bakın ne anlatacağım. Asıl mevzuya gelelim. İşte burası bizim yattığımız yer. Bura benim yatağım. Şimdi bak. Havaya bak. Şuna bak. Nasıl sis çöktü. Nasıl sis çöktü. Ve arkadaşlar bakın sokak bomboş. Şu an saat 7. Düşünün 7'de bomboş. Çünkü sokağa çıkma yasağı var. Akşam saat 7 olduğu zaman bütün her yer kapanıyor ve sokağa çıkma yasağı geldi. 2 gündür böyle. İncin top oynuyor. Yani öyle arkadaşlar. Sokağa çıkma yasağı var. Biz de şimdi takılacağız. Bakın orayı da göstereyim. Yani takılacağız. Ne yaparız? Meyve suyu falan, kola falan var. Bura lobimiz. Bu abi Kanadalı. İşte Brezilyalı arkadaş. Abi Kanadalı. İşte burada PlayStation falan var. Birazdan PlayStation oynayacağız. Öyle. Burada müzik sabit sürekli çalıyor. Öyle arkadaşlar. Neyse. Bu videodan bu kadar. Yani bu bileklik videosu böyleydi. Satıp akşam da böyle parayı yiyoruz. Bugün 13 euro ile kapattım. Neyse, bir dahaki videoda görüşürüz.